Mala bağladın.
Kanka ben
Oyunların kralına jungle gel.
Beyler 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 bu maçı buldum. Bu maç buldum, ne yapacağımız. Dur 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 buldum. B C Syndra kanka. B C Syndra'dan bizim adama kamp aldırmaya.
Alistar.
Yapalım mı? Ne olur yapalım mı?
Kanka. Bir şey diyeceğim, Alistar.
Kanka biri de trash alsın, Syndra W basıp lanterne tıklasın kanka, karşı bir eze atsın.
Hadi, ne olur ne olur ne olur.
Bir de Sion E'si var kanka, Sion E'si de var.
Hadi yapalım hadi yapalım hadi yapalım hadi yapalım.
Aşırı fazla gidiyor.
Hadi yapalım.
Kanka harbi ban yersek ne olacak lan?
Lan ne yiyeceğiz? Hazreti o altı buçuk yıldır Ranked'da yapıyor olayı. Hiçbir şey olmaz.
Oğlum Adam sürekli hesap değişiyor.
Fark etmez kanka. Sıralı oyundayız kanka, yani bir L P gain söz konusu değil. Ban yersek buradan şirket yetkililerine sesleniyorum. Ana Rengar nereden başlayacaksın brom?
Nasıl?
Yardım.
<laughs>
Parlar kolyem parlar dişler, yolunda dostlar yolunda işler. Sapıttım bazen fark etmemişler. Çok boş konuştum aynı Nejat İşler gibi. Bana lütfen ödül verin panten gibi. Salakta takılıyım anten gibi.
Mide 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 gank mide gank mide gank mide gank mide gank mide gank.
Nasıl yani?
Kanka gank. Amansız bir gank atıyoruz, bekle geldim.
Yok ya.
Evet.
Okey gayet
Bir daha bir daha gel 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 bir daha bir daha.
I'm coming.
Çek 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 çek.
Uzaklaştırma.
Dur dur beni bekle beni bekle beni bekle. Çek.
Parlar kolyem parlar dişler, yolunda dostlar yolunda işler.
Çek bir daha bir daha bir daha bir daha. <laughs> Bir daha. Arda çek. Ah be.
Çekti çekti.
Gel gel geliyorum.
Tut tut. Ba bana yolla bana yolla bana yolla. Tamam tamam o gelecek, o buradan gelecek, o buradan gelecek.
Tamam tamam tamam.
<laughs> beş saat ya. <laughs> Oğlum ne yapıyor? Blokla bak. Kanka alamıyorum şu an, alamıyorum.
Mide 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 gel mide gel mide mide.
Ignite yok.
Gel bir daha.
Flash'ı da yok.
Ben bir şey deneyebilir miyim ya? Çok merak ediyorum da.
Oo oğlum red bozduk.
Yırtık pantolon bolmayın. Oğlum ne yaptığımı da sormayın ha. Maradona'dan for...
Adam da saldı. Adam da saldı beyler, geliyorlar.
Tamam tamam tamam. Ben bota ineyim mi, devam mı?
Alamıyoruz.
Bizim redde bir sorun var.
Alamıyor değil.
Amına koyayım o ne? Tapa gel tapa.
Adam var ya. Adam sıfır fark kanka. Rengar gel al.
Vermem. Vermem. Asla.
Parlar kolyem parlar dişler, yolunda dostlar yolunda işler. Sapıttım bazen fark etmemişler. Çok boş konuştum aynı Nejat İşler gibi. Bana lütfen ödül verin panten gibi. Salakta takılıyım anten gibi.
Blues da geliyor masum masum. <laughs> Var mı çarpı çarpı varmış ya. Aa çalıyormuşum şansım. Tamam alamaz ki Blue'yu.
Parlar kolyem parlar dişler, yolunda dostlar yolunda işler. Sapıttım bazen fark etmemişler. Çok boş konuştum aynı Nejat İşler gibi.
Ben buradan onu da alabiliyorum ki.
At kanka.
Ah be buradan gönderilmiyorum. Çek.
At.
Kes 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 bunu kes bunu kes bunu kes. Vaatsizlik yaptı.
Ver bot lane geldi yardıma.
Benim ölüm var.
Ananı s**eyim.
Kestim ki.
Tüh ya tam Blue'yu alamaz.
Alamaz ki.
Parlar kolyem parlar dişler, yolunda dostlar yolunda işler. Sapıttım bazen fark etmemişler.
Şok oldu amına koyayım adam.
Hadi liste.
Tam bizim combo bitti kanka, adam cancel'ladı bizim combo.
Adam harbi cancel'ladı, ben öleceğim. Ultisi var.
Ulti açtı ya.
Ah Azir yazık değil mi? Azir de bizden.
Kanka yanlış yerde. <laughs> Yanlış yerde açtı, öldü adam. Oluyor mu öyle?
Öğreneceğiz.
Yani o Aphelios bir tıklayacak late'ti. Hepimize.
Sardı.
Parlar kolyem parlar dişler, yolunda dostlar yolunda işler. Sapıttım bazen.
Bir, bir...
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar.
O yedi kere beyler hiçbir şey yapamaz. Saldırın.
<laughs> Rengara geliyor. Tamam ben tutuyorum arkada tutuyorum. Yakalayacağım bunları. Siz kahpelik.
Ne alaka ya?
Ne alakası var?
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim buna.
Oğlum olsun, herkesin kilo olsun kanka. B C'nin yok sadece. Enti Arda da kilo olmasın bize.
Oğlum bir vuruyoruz ya.
Devam devam devam. Trash trash'i vur.
İşte bu işte bu.
Arkadaşlar sizi trolledik. Şimdi ciddi oynayacağız. YouTuberiz aslında. youtube nokta com xannibale. Şimdi sizi yeneceğiz. Bir saniye Ak Akali. Dikkatimi dağıtıyorsun.
Kaçtım kanka.
Burada sokaklar fazla. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım.
Kanka ben lane push'uma gidiyorum.
Bizim elen. Pardon kanka.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım.
Geldi.
Kara hasat alabilir miyim? <laughs> Adamsın. Bir daha geldi. Alıyorum. Alamadım. Heh, aldım.
Vur oğlum, vur oğlum.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Hiç vurmuyorum ki kanka, o ne öyle?
Abi bu build'in düzgün olsa var ya ölmüştü.
Kanka bu ne var ki?
Bir dakika, ben de bir build yapmam lazım.
Abi item alamadım. İtemim yok. Ban yiyeceğim. Ban yiyeceğim.
Anla ki kanka ya. Ben benim de bayağı itemim vardı benim de. Ben, ben de hemen büyük ihtimalle bu maç.
Ben full build'tim.
Aphelios Thresh aşağı kez onlara verdim. Bir de Rengar'a verdim. Kanka çok iyi. <laughs> bu build'lere bak kanka, bir tane doğru build yok oyunda.
Oğlum bir şey diyeceğim, adamı davet etse ne diyecek acaba?
Adamı gruba davet et. İnşallah gelir.
Geldi kanka.
Ses gelir misin? Alo. Kankam eline sağlık. Kanka bir daha jungle istediğimizde salar mısın? Bir daha maçımıza denk gelirsen lütfen. O zaman biz senin müsaadeni isteyelim.
Alsın. Ben bu arada Zanni Bey Allah çarpsın.
Harbi mi? <laughs> Oğlum vallahi özür dilerim kanka, biz vallahi şu an çok üzüldüm. Yarın kanalda kanka bu video, haberin olsun. Bir şeyler vallahi yarın kanal. <laughs> Oğlum dört dört
Allah çarpsın Ben seni harbi söylüyorum, ilk izlemeye başladım altmış abone falan.
Harbi mi?
Sonra doksan abone falan oldum. Abone oldum.
Kanka vallahi
iki üç gün hesabı hesabı da son bir laf videosunu izledim, ondan sonra bir
adamsın kanka, çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık, eline koluna sağlık. Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Ama
Oğlum adam benim.
Oğlum.